Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar. Mutlak değerde saniyelik çözümler videosunda baş başayız. Bildiğim pratik yöntemleri dilim döndüğünce size aktaracağım. Birinci sorudayız arkadaşlar. Mutlak değer x eksi 3 eşittir 5 ise x'in alacağı değerler toplamı kaçtır? Derece hedefleyen tıp, diş hekimliği, yüksek, ilk 100, ilk 1000, ilk 5000, ilk 10K, 10.000'i hedefleyen öğrenciye şunu derim. Bu soruyu da 3 saniyede çözmen lazım. 3 saniyede rakiplerimize fark atmamız lazım. Şimdi burada birçok öğrenci şunu düşünüyor. X eksi 3'ü bir 5'e bir eksi 5'e eşitlerim. Oradan çözümü yapıyor. Ama biz burada saniyelik 2 saniyede bu soruyu çözmemiz lazım. Burada bizim x'ler toplamımız kritik noktanın 2 katıdır. Mutlak değerde kritik noktamız kaçtı? 3. 2 kere 3'ten cevabımız 6. Bir önceki videomda ne demiştim? Ersin Öztürk ezbere karşı. Ezbere karşıyız. Mantığını verelim. Normalde bu soruyu biz nasıl çözüyoruz? X eksi 3 eşittir 5. X1'i buradan kaç bulduk arkadaşlar? 8 bulduk. X eksi 3'ümüzde eksi 5 bulduk. X2'yi de buradan kaç bulduk? Eksi 2. Topladığımız zaman x'ler toplamını kaç buluyoruz? 6 olarak buluyoruz. Peki Ersin Hoca diyor ki kritik noktayı 0 eşittir. X eşittir 3. 2 çarpı 3'ten cevabımız 6. Gelin bunun bir ispatını yapalım. Bu güzel yöntem nereden geliyor? Birazdan daha zor sorular çözeceğiz. Birinci bulduğumuz köke x1 eksi 3 diyorum. X1 diyorum. X1 eksi 3'ümüz 5'e eşit. İkinci köke x2 diyorum. X2 eksi 3'ümüz de eksi 5'e eşit. Ve gelin gençler bunu taraf tarafa topluyorum. Taraf tarafa topladığım zaman x1 artı x2 eksi 2 tane eksi 3'ün toplamı burası eksi 6 olacak. Şu 5 ve eksi 5 sağ tarafta yazan işte sayının hiçbir önemi olmuyor. Şurası bizim için nereye gidecek? Sıfıra gidecektir. O zaman buradan kökler toplamı ne geliyor? 6 olarak buluyoruz. Yani bir mutlak değerli bir denklemde x'in alacağı değerler toplamı kritik noktanın daima 2 katıdır. Devam. Bir gün Marmara Tıp kazanan bir öğrencim bu soruyu ikinci sorudaki A maddesini çok uzun yoldan çözmüş. Bunu bir 27 faktör eşitlemiş. Eksi 27 faktör demiş. 5'i çarpıp karşıya atmış falan filan. Dedim ki bak saniyelik çözüm var 2 saniye. Nasıl hocam dedi. Cevabımız 6. Oo hocam nasıl falan dedi. Ben de ona şunu söylemiştim. Kırmızıyla devam edelim. Yine burada aynı şekilde kritik noktamız içeriği 0 yapan değerimiz kaç arkadaşlar? Bir kesir 0 ise payı 0'dır. X'imiz kaç geldi? 3 geldi. 2 çarpı 3'ten cevabımızı kaç buluyoruz? 6 olarak buluyoruz. İspatı nereden geliyor? Hani x1 eksi 3 bölü 5'i bir 27 faktörüyle eşitliyoruz. Bir de aynı şekilde x2 eksi 3 bölü 5'imizi eksi 27 faktörüyle eşitliyoruz. Taraf tarafa toplarsak şu sağ taraflar birbirini götürüyor. Yine aynı mantıkla x1 artı x2'mizi kaç buluyoruz? 6 buluyoruz. 2 saniyede. B şıkkının çözümü 5 saniye. En fazla 5 saniye içinde bunu çözmeniz lazım. Arkadaşlar hedefiniz yüksekse bunu da yine mavili çözelim bu sefer. Renkler karışmasın. Şunu çarpanına ayırdık ve mutlak değeri sağlı solu ayırabiliyorduk. X eksi 3 çarpı x artı 3 geldi. Eşittir x artı 3. Şurada şunu çok hızlı bir biçimde yapmanız lazım. Bunu birçok öğrenci şöyle yapıyor.
X artı 3'ü karşıya atıyor. Sonra her tarafı mutlak değer x artı 3 ortak parantezine alıyor. Sonra tek tek sıfıra eşitliyor. Ölme işlem ölme. Bu işlemler doğru ama işlemi uzatıyor. Matematikte sadeleşen ifadeden kök gelir. Aksi belirtilmedikse. Burada aksi bir durum yok. X eksi 3 eşit değil falan demiş. Bunları sadeleşsek x eşittir eksi 3'ü pat cebimize koyarız. Ne kaldı geriye? Mutlak değer x eksi 3 eşittir 1 kaldı. Buradan da az önce verdiğimiz bilgiye göre kökler toplamı kritik noktanın 2 katıydı. 6 geldi. O zaman şurada bizim x3'ümüz olsun. Buradan hepsinin toplamı ne geliyor arkadaşlar? X1 artı x2 artı x3'ümüz artı 3 olarak buluyoruz. Ben bunu en fazla 5 saniyede zihnimden yapıyorum. Devam edelim. Üçüncü sorumuzdayız. Bugün çok kral bir sınıftayım. Gerçekten inanılmaz zeki öğrencinin olduğu sınıftayım. Tahtaya bu soruyu yazdım ve Cerrahpaşa tıp kazanan öğrenci dedim ki bu soruyu en fazla 3 saniyede çözer misin? Sadece dedim sen konuşuyorsun. Diğerleri lütfen sussun dedim. Herkes tahtaya baktı. Hocam çok uzun dedi. Her tarafı işte paranteze alırız falan filan. Ben de dedim ki bakın işte bazı pratik yöntem, mesela şu an bu videoyu izleyen bazı arkadaşlar 1 ve 2'de hani ne gerek var uzun yoldan yaparız dediler ama tamam gelsinler o uzun yolu bu soruda kullansınlar da göreyim. O zaman burada mesela sorumuzun çözümüne bakayım. X eksi 1 şurayı 2 parantezine aldık. Sabit sayı mutlak değerin dışına çıktı. Şurası 3 geldi. Ne geldi? X eksi 1 geldi. Nokta nokta. Şurası da 1903 ortak parantezine aldık gençler. X eksi 1'imiz eşittir 52 faktöriyel. Peki şurası bizim için hani 1903 çarpı 1904, hani buraya bir sayı yazacağız ama bu çok önemli değil. Yani neticede hepsinin kritik noktası. Şurada yazacağımız sayı çok önemli değil. Buraya bir sayı yazacağız ve bu bizim için k olsun. K çarpı x eksimiz eşittir 52 faktöriyel. Bu soruda şunu görmesini istedim öğrencilerden. 3 saniyede çözebilecek bir öğrenci. Hepsinin kritik noktası 1. Wow. Hepsinin kritik noktası 1. O zaman burada yine bize sihirli cümlemizde x'ler toplamı. X'ler toplamı neydi? Burada tam 1903 tane x var ve hepsinin toplamı artık kaç tane varsa hepsinin toplamı bizim için kaç gelecek arkadaşlar? Kritik noktamız 1, 1 çarpı 2'den cevabımızı 2 olarak buluyoruz. Yine aynı şekilde 3 saniyede çözülecek bir sorumuz. Devam. Dördüncü sorumuzdayız. Burada matematik öğretmenleri ya da öğrenciler genelde tablo yapıyorlar. Benim öğrenciliğimde matematik hocalarım bunu tablo yapardı. Eksi 3 ile 1 arasını inceleyelim. Eksi 1'den büyüğü inceleyelim falan filan. Çok uzun işlemler. Sonra öğretmenliğimde şunu keşfettim. Kırmızıyla devam edelim. Maviyle devam edelim. Arkadaşlar ilk iki soruyu eğer ki hedefiniz yüksekse 3'er saniyede çözmeniz lazım. Üçüncü soru bir tık uzun. Beraber takip edelim. En fazla 10 saniyede zihinden çözmemiz lazım. Birinci soruyu gördüğümüz zaman evet cevabımız 3 saniye. Şimdi şurada yeşil bir şey demişim. Mutlak değer a eksi b demek a'nın b olan uzaklığıdır. Arkadaşlar x eksi 3 ne demek? Bir sayı doğrusunda bir sayının 3'e olan uzaklığıdır. 3'ü buraya yazdım. Mutlak değer x artı 1'i. Genelde öğrenciler bunda zorlanıyorlar. Bu neyin uzaklığıdır diyorum. X'in 1'e uzaklığı diyorlar. Hayır. X'in burası arada işaretin eksi olması lazım. Mutlak değerini konuşabilmesi. Bu da sayının eksi 1 olan uzaklığıdır. Peki sevgili gençler, bir sayının eksi 1'e ve 3'e olan uzaklıklar toplamı en az bunların arasındayken olur.
Mesela 0 sayısını baz alın. 0'ın 1'e uzaklığı, eksi 1'e uzaklığı 1'dir. 3'e uzaklığı kaçtır? 3'tür. Uzaklığımız en aşağı 3, 4'tür. 1 artı 3'ten. Herhangi bir sayı 3'ü alın mesela. 3'ü alın. 3'ün 3'e uzaklığı 0. 3'ün eksi 1 olan uzaklığı kaç? 4. 0 artı 4'ten yine 4 geliyor. Yani bir sayının eksi 1'e ve 3'e olan uzaklıkları toplamı minimum 4'tür. Bize burada demiş ki uzaklık en az 2'dir demiş. O zaman A şıkkının çözüm kümesini hiç düşünmeden saniyede ben boş küme diyorum. 4'ten küçük bir değeri asla alamaz. B şıkkındayız. Biz ne dedik arkadaşlar az önce? Dedik ki bir sayının eksi 1'e olan uzaklığıyla 3'e olan uzaklığı minimum kaç oluyor dedik arkadaşlar? Minimum 4 oluyor dedik. Peki eğer ki burada da uzaklığı 4 vermiş. 4 vermişse ha demek ki bu sayılar bu iki sayının arasındaki sayılar olması lazım. Yani eksi 1 ile 3 arasındaki sayılar olduğu zaman bu aralıktaki sayılar olduğu zaman bu aralıktaki sayıların eksi 1 ile 3 arasındaki sayıların eksi 1'e ve 3'e olan uzaklıkları toplamı 4'tür. Bunu da saniyede 3 saniyede görebiliyoruz. Peki C şıkkı güzel bir yöntem öğrenmiştim. Şöyle bir şey söyleyelim. Bu sefer C uzaklığı 6 demiş. Düşünüyorum şimdi. Bakıyorum. 2 deyince boş küme. 4'ten küçük olamaz. 4 olursa tam o sınırları alıyorum. 6 olunca ne yapıyorum? Sizi tablodan kurtarmaya çalışıyorum. Şimdi sevgili gençler şurası eksi 1 noktası, burası da 3 noktası. Eğer ki uzaklığımız 6 ise bu nokta bizim dışındadır. X1'imiz dışındadır. Yani bu verilen eksi 1 ile 3 alanın dışındadır. Buraya olan uzaklığına ben d dersem şuraya olan uzaklığına da d artı 6 diyeyim. O zaman bir sayının 3'e olan uzaklığına d dedim. O sayının eksi 1 olan uzaklığına da d artı 6 dedim. D ile d artı 6'nın toplamı, pardon şu mesafe 4 birim değil midir? Şurada hata yaptım. D ile d artı 4'ün toplamı 6. 2D'miz 2. D'yi buradan 1 buldum. Peki o zaman D'miz 1 ise x1'imiz 3'ten 1 birim uzaklaşırsak x1'imizi 4 bulduk. Peki sevgili gençler şunu deme hakkına sahipsiniz. Hocam siz sağ tarafa doğru gittiniz. Sol tarafta olamaz mıydı x2'miz? Evet. Sol tarafa doğru x2 burada olsun. O zaman ben şuraya uzaklığına k dersem şuraya uzaklığına ne diyeceğim? K artı 4 diyeceğim. Yine aynı mantıkla K ile K artı 4'ü toplayacağım. K ile K artı 4'ü toplayacağım. Neye eşit olacak benim için? 6. Yine aynı şekilde buradan K'yı 1 bulacağım. Yani her türlü ikincisini bulmama gerek yok. Konuya hakimim. Hani D'yi 1 bulunca yani şurada K'yı 1 bulduk. Bu sefer de eksi 1'den 1 birim sola doğru geleceğiz. O zaman eksi 1'den 1 birim sola gelirsek ikinci kökümüzde kaç buluyoruz? Eksi 2 buluyoruz. Burada önemli olan peki bu soruyu nasıl 10 saniyede çözüyoruz? Mantığını bir daha söylüyorum. Soruya bakıyorum. Öğrenci getiriyor. Hiç işlem yapmadan ben en fazla 10 saniyede tak çözümü söyleyebiliyorum. Diyorum ki mesela eksi 1'e olan uzaklıkla 3. Eksi 1 ile 3'ün arasındaki mesafe 4. Bu 6 demiş. Demek ki aralığın dışında. Birine d dersem diğeri d artı 4. Hemen denklemi hızlıca kafamdan çözüyorum. D artı d artı D artı D artı 4 6. D'yi 1 buluyorum. 1 bulduktan sonra 3'ün bir birim sağına geliyorum. Eksi 1'in bir birim soluna giderek işlemleri zihinden 10 saniyede bulabiliyorum. İlerleyelim gençler. Şimdi birazcık da yeni nesil sorularımıza bakalım. Şimdi birazdan iki tane tyt sorusu çözeceğiz. 2018 ve 2021 tyt sorularını çözeceğiz. O iki soru için bir altyapı oluşturmak istiyorum. Bugün Bursa Tofaş Fen Lisesi'nden bir öğrenci geldi. Sağlam bir öğrenci ders yapıyoruz. Netleri gayet yüksek. 37-38 net yapıyor matematikte üzerinde. Hocam dedi, ben bu mutlak değerde oturtamadığım bir yer var. Hani biraz şıklardan gidiyorum. Daha pratik bir yolu var mı dedi. Ben de ona dedim ki bak 10 ile 16 sayılar aralığı olsun. Sınırımıza dahil olsun. Burayı mutlak değerle nasıl ifade edersin dedim. Hemen bunların ortasını bul. 10 ile 16'nın ortası kaçtır değerli arkadaşlar? 13. Peki bu mavi yerdeki her sayının 13'e olan uzaklıklarına bakalım. Hani x buradaki bu aralıktaki sayıları temsil etsin. Bu aralıktaki her sayının 13'e olan uzaklığı 3 müdür arkadaşlar? En fazla 3'tür. Görebiliyor musunuz? Mesela 1 olabilir, 2 olabilir. Şurada 15 sayısı ise 2 olur. En fazla 3 oluyor. 13'ten hani 3 kadar uzaklaşabiliyor. O zaman buradaki sayıları biz nasıl ifade ederiz? Küçük eşit 3 şeklinde ifade edebiliriz. Bazen öğrenciler anlamıyor. Bir örnekle daha gösterelim arkadaşlar. 12 ile 18'in ortasında hangi sayı var? Ya farkı 2'ye bölersin ya da aritmetik ortalama alırsın. Ortalarında 15 sayımız var. Şimdi biraz daha yavaş konuşacağım burada. Şimdi buraya baktığımız zaman sayıları değiştirsem mi? Yine 3 geldi ama şöyle olsun. Bir dakika, ufak bir oynamak istiyorum sayılarla. 3 gelmesin, aynı sonuç gelmesin. Şuradaki sayımız 10 olsun. Şuradaki sayımız da 20 olsun. Bunların tam ortalarında hangi sayı var arkadaşlar? 15 sayısı var. Peki yine sınırlarımız dahil olsun. Hariçse de eşitliği koymayacağız. Peki buradaki sayıların her sayının 15'e olan uzaklığı, uzaklık kelimesini biz mutlak değer, uzaklık kelimesinden önce hemen aklımıza mutlak değer gelecek. 15 olan uzaklığı şuradan gelelim. 1 olabilir, 2 birim olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. En fazla 5. Yine aynı şekilde sağdan da buradaki sayıların 15 olan uzaklığı arkadaşlar en fazla kaçtır? 5'tir. En fazla 5, yani 5'e eşit ya da 5'ten küçüktür. Biz bu iki aralığı nasıl ifade edebiliriz? Bu şekilde mutlak değerle ifade edebiliriz. Gelin bir iki tane yeni nesil soru çözelim. 2021 tyt sorusu arkadaşlar. Yerden 800 metre yüksekte uçaktan atlarken yere güvenli bir şekilde inebilmeniz için uçaktan atladıktan siz şu an 800 metre yukarıdasınız. 400 metre sonra veya 500 metre sonra paraşütü açacaksınız. 400 metre sonra açarsanız paraşütünüzü 400 metre yukarıdasınız. 500 metre sonra paraşütünüzü açarsanız yerden 300 metre yukarıdasınız. Paraşütünüzü güvenli açabileceğiniz alan, güvenli açabileceğiniz yüksekliğimiz alan demeyelim özür, 400 metre ile 300 metre arasındadır. Peki biz burayı mutlak değerle nasıl ifade edebiliriz? Az önceki sayı doğrusunu anladıysak bunların tam ortası hangi sayı arkadaşlar? 350 sayısı. Peki buradaki sayıların 350'ye olan uzaklığı gördüğünüz üzere arkadaşlar en fazla 50 değil midir? 350'den sağa ve sola 50 birim 50 metre açılıyoruz. O zaman en fazla 50'dir ve daha aşağısıdır. 50 olabilir, 49 olabilir, 48, tam hatta 350 de olabilir, 0 olabilir. O zaman biz bunu mutlak değerle nasıl ifade ederiz arkadaşlar? X sayılarının 350'ye olan uzaklığı küçük eşit 50 şeklinde ifade ederiz. Şıklara bakıyorum, göremedim, gördüm. A şıkkında bunu vermişler. Son sorumuzda mutlak değerde pratik çözümleri bitirelim. Şimdi hava durumu sıcaklığımız şu an 5 dereceymiş. Hava sıcaklığımız 5 dereceymiş. 6 derece artarsa sıcaklığımız kaç oldu? 11. 10 derece artarsa 2018 tyt hava sıcaklığımız 15 oldu. Yine az önceki gibi konuşalım arkadaşlar. Şurası 11 derece, özür. Şurası 11 derece. Şurası da bizim için kaç derece? 15 derece. 11 ile 15'in ortasında kaç var arkadaşlar? 13 derecemiz var. Peki hava sıcaklığı en az 11, en fazla 15 oluyor. Sınırlarımız dahil. Peki bu aralıkta verilen sayıların ortanca sayı olan 13 uzaklığı 2 birim değil mi arkadaşlar? Uzaklığı biz yine mutlak değerle ifade ediyoruz. 2'dir ve daha aşağıdır. O zaman biz bunu x eksi 13 küçük eşit 2 şeklinde ifade ediyoruz. A şıkkı. Hepinize TYT az bir süre kala, YKS az bir süre kala başarılar diliyorum. İyi çalışmalar arkadaşlar.